Şu videoyu izleyeyim ben, ondan sonra ne oynayacağız biz?
Left 4 Dead.
Ananı sikeyim, harbi VS mi?
He, bir anda.
Var ya.
Peki herkes hazır mı? Sercan geliyor musun?
Komutanım.
Alo. Alo.
Bir tane çubuk buraya attım.
Bu anı bekliyordum.
Lan sen geliyor musun ya?
Geliyorum.
Ha?
Kombi bağlıyorum da bir yandan içeride.
Ne bağlıyorsun?
Kombi.
Kombi bağlıyorum ne amına koyayım ya.
Amına koyayım, böyle bahane ilk defa duydum amına koyayım.
Bahane değil kanka,
Al kurup bana özelden yazıyor, ben de gelirim diye. Yok.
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 Video izliyorum. Ondan sonra oyunuz.
Okey.
Ben
Ayakta kalan son oyuncu.
Selamun aleyküm.
Oh!
Bir düşman kaldı.
Şaka mı kanka?
Olayı kes.
Tek tabanca.
Yeni Phantom alınır ya.
They walled up, walled up. Don't peek heaven, don't peek. There's no the wall. Oo!
Hile. Vallahi hile.
I'm 1 HP.
Bir düşman kaldı.
Low.
Helal
Helal.
Bir son map'ten bana bak hemen. Ne yapıyorum?
<laughs> Hala
Nereye oynuyor sandım lan?
Aa, bugün final var değil mi lan?
He.
Kim kaldı finale?
Söyleyeyim bro.
Akşam kaçtaydı o, 7'de mi?
Grand Final EnVyUs vs Gambit Esports.
7'de miydi? Bitti değil mi? Yani final.
Bitiyor evet.
Ağzımda tükür. Vay be. Kim alır diyorsunuz chat? Ben o maçları izle.
Gambit alır diyorum.
Sentinel'i kim yenmişti bu arada?
Sendin biliyor musun ne olduğunu? Gambit G2'yu 13-0 yenmiş.
Oha!
Maşallah.
Gambit şey takımı mı? NA takımı mı? EU takımı mı?
EU.
İyi, EU'daki alamazsın. NA değil mi? Amerika NA.
NBA mi?
NV neredendi lan?
NA.
Ha, MV. MV nasıl NBA gibi okudun sen?
MV. Rus mu? Almasın onlar. Avrupa takımı alsın.
evet, EU değil, EMEA, EMEA. Hepsi EMEA diye geçiyor ya.
EMEA.
EMEA.
Öyle mi?
Evet.
Bu arada arkadaşlar şimdiden uyarıyorum. Bakın biz Left 4 Dead'i normal insan gibi oynamıyoruz. Hani sizin oynadığınız gibi oynamıyoruz. Sonra vay efendim tilt olursunuz, şöyle olursunuz. Şimdiden uyarıyorum ben. Ben söylüyorum. Yani bu yayında analar da meze edilecek. Birbirimize de söveceğiz. Zorbalık da yapılacak. Ona göre söyleyeyim şimdiden. Şimdiden uyarıyorum. Eray Can Özkenar uyarıyor. Tamam.
Türkiye'nin
How did Zeke turn that?
I look like Nitro.
O kim ateş etti o longa? Bizden biri ateş etti ve onun yüzünden öldüm yani. Bir tane daha.
O, oğlum yürüyerek vuruyor.
Buna yardım et artık, buna yardım et.
Spike B'de.
O da Bravo, bravo. Bravo.
Oh my god.
Olmadı ki.
Yürüyerek vuruyor.
İkisi var abi.
Oyun böyle oynanıyor demek.
Bir düşman.
Ne?
Nice.
Bir düşman.
O neydi lan?
Eğer o şey anlaşma uygulanırsa ananı
İşte düşünsene kuzursun, Eray'ın turnuvasına katılıyorsun, sonra sporcu oluyorsun.
Vay be. Öyle oğlum.
Do it now, do it. Do it line up bro. Go. Adam çözdü kardeşim.
Ay.
Helal lan Simi.
Legolas 100 FPS'i daha mı iyi oynuyor yoksa kanka?
Sen Yemek Sepeti sponsorluğu mu aldın Eray? Hayırlı olsun.
100 FPS'i daha mı iyi oynuyor?
E bizde yok mu yemek sepeti?
Ah be Ah be abi be.
E biz de verek Ne olur yani? Ne olmuş? Bizim çocuklar da aç.
Açım. Ben de açım valla.
2 tane eksi 80.
Site aşkım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi site'da. Raze'e 80 vurdum.
Bir düşman.
Helal lan.
Yürüyün lan.
Saldıranlar kazandı.
İyi ki ben varmışım.
Adam molly atmış adam.
Ulan ben de korktum ya.
Şortta bak şeyi var. Pompalısı.
Görüyorum.
Anofart mı?
Bura var yine.
Yük kalmadı ki.
Bir daha koymayın ana.
This is the sort of thing where Ascend are able to just get themselves into these dirty little position. It's so hard to anticipate where Ascend set up, where they've pushed out, where they found space.
Çok iyi oynadı burada.
cNed sealed the deal with that 1 HP. Like I said, the headshot came through.
Derin bir oh çektiğimiz. Ya Starzo otur hadi la.
And you can see it there.
Nasıl heyecanlılar.
Ascend now on map.
Çok heyecanlı herkes.
Aa sağdan vurdu. Bir Heaven'da.
Ben körüm.
İki
Ayakta kalan son oyun.
Oy.
Oy.
One more.
Sen onu ya. Bait bait bait.
Tamamdır.
No time. Yeah, no time. Let's go. Good job.
Adam gitse çözerdi lan.
Korkutmak istiyordum onu ya.
Kötü. Ne oynayayım kardeşim, sen söyle.
99 vurdu.
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
Lan bunu kaydını bana at lan.
Adam oha.
No! Spike B'de düştü. Remaining. Last player standing.
Hadi.
Mal.
Hadi. Hadi.
Aman.
Nice.
Biri gitti.
Yok.
Kır lan şunu, kır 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 kır.
Spike yerleştirildi.
Helal abi.
Dolduruyorum.
Yellow.
Çözüyorum abi ben.
Bir düşman kaldı.
Behind the wall.
Helal lan.
Ne oldu lan orada?
Adama bıçak attı.
Oğlum Wolf Team VS'si gibiydi yani.
Kurttan insana dönüşme değil mi?
You never wanted to. Okay.
Ne mesela ya?
First half was actually disgusting.
Vurdum.
Giriyorlar, giriyorlar, giriyorlar.
Onu da vurdum.
Spike yerleştirildi. Dostlarımı yok.
Abi neyse 50 vurdum sobaya. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay vay.
Bebeğim.
Ya yemin ediyorum takım oynamıyor ki. Baba bir bas ya.
6.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen de bu el.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da aynı yerdeydi en son.
Geri bir tane.
Ananı s**eyim. Aa! Ananı avradını.
Bariyer kuruldu. Rakip öldürüldü.
Çok güzel vurdu.
Acıdı mı?
Oğlum kırsanıza şunu.
Ya oğlum.
Spike yerleştirildi. 3.
Dolduruyorum.
4. Bir düşman kaldı.
Burası.
Vay be.
O smoke one way oluyor değil mi?
Ne oluyor oğlum? Gerçek savaş gibi lan.
Abi molly atacağım. Short var, short short short. Garden girdi, Garden Heaven'a çıkıyor. Var abi. Sağında.
Oğlum. Ne?
One tube again.
Sage B.
Okay, you one tube again.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Oğlum ne oluyor?
Bir var mı? Mete. Ya ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kendini
Burada.
1 HP. Nice.
Lan 4.
One is 1 HP guys.
Ne?
Nice 1 HP that.
Ananı avradını. Kaşı.
Lan? Dur, delay var. Delay var dur.
İşte bu round'dan sonra.
Oy!
Bu round'dan sonra. I need ace.
Aa, Reyna AFK'ymış, gideyim de vurayım. Bıçakladı köpek.
Ne oluyor lan? Orada biri yok muydu?
Gelin buraya.
Karbon attım.
Ha burada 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 Sevim.
Oy.
Sevim beni kaldır.
Sen salak mısın?
Evet.
Savunan başka bir düşman kaldı.
Evet.
Soru var mı?
Nereye gitsek orada ya.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
O neydi lan?
Oy oy oy. Burada adam ya. Ay, Ya.
O ikinci vuruş iyiydi.
Görüş kısıtlanıyor. Sobe. Spike B'de. Bir düşman kaldı.
Last one off.
Spike yerleştirildi.
One more backside.
Bir düşman kaldı.
Adam kör vurdu. Arda Ayko hoş geldin canım, eyvallah. Alo.